Buzdolabını da bak benim vallahi iki kızım var, iyi niyetim oğlum yok ki.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu ikinci bölümü arkadaşlar.
Daha saçma geldi bu.
Şimdi ikinci bölümünü yapacağız.
Çift gelinlik bir kınalık da çok fena bak.
Çok.
Böyle tavanı yapmakta
Resmen bir mobilya.
Çok.
kalmıştık.
Bir çift gelinlik, bak bir mobilya alıyor ya erkek.
Şimdi alıyoruz bunu. Şimdi tavanını yapacağız.
Çift gelinlik bir kınalık da mobilya.
Ablam beni öptü.
Aynen aynen.
Yani bunu unutma.
Çift mobilya alıyor.
Çünkü beni seviyor.
Aynen.
Hem de çok seviyor arkadaşlar. Bana aşık kız sanki. Neyse.
Ama bazılarından ne oluyor Yasin?
Erkeğin önce bir çeyizi bir yüzük.
Şimdi
Bak bazılarında da ne oluyor?
böyle yapalım arkadaşlar.
Genelde o anlaşamayan taraflar arasında oluyor.
Şimdi bunun devamını da çekerim.
Bir cahillik olduğu zaman ikinci geliye, gelinliği anne baba yapıyor.
Ben bilmiyorum valla. Bu evi ıslı ıslı yaptım. Çünkü süre bitmesin diye arkadaşlar.
Atıyorum kırtıklı çıkarsa karşına diyor mesela acil de bir düğün, ben tek gelinlik yaparım.
Zaten bir dakikalık.
Çok istiyorsan kızına ikinci gelinliği kendin yap.
Arkadaşlar şimdi bu, buraya doğru yapalım. Ki uzanalım.
Bu da oldu.
O zaman şöyle buraya kadar yapmamız lazım.
Şeyden biliyorum bunu. İbo'nun ilk evlenecekti ya. Kader abla demiş ya benim durumum yok.
Çünkü evin içinde durmamız lazım arkadaşlar. Bu bizim evimiz oldu.
Benim param bu kadar.
Büyük bir evimiz oldu.
Çok istiyorsan ikinci gelinliği sen yap kızına.
Küçük evler misafirlerimin evi olsun.
Karı da tamam demiş.
Hı.
Arkadaşlar ben onlara büyük ev yaparım. Orada yatsınlar.
Ama sonra
Müjde.
Ben de küçük evde mi yat yatsam acaba?
müjde değil be Yağmur'da keli.
Yok, rahat etmem. Bu evde yatayım ben. Oha lan. Bu ne?
Sonra kadını kafaya almış.
Neyse. Böyle yapalım.
Hani Kader abla iki gelinliğe bu kadar.
Kapattın mı? Yok,
Hı.
Çok kırık var, süpürge tutmam
kapatmadım videoyu, bir dakika. Buraya da
Ay babam diyorum
lazım.
yapalım.
klimayı kapattım.
Atıyorum iki gelinlik, bir kınalık.
Ne kapattı?
Sen on beş lira ver, beş lirayı da ben vereceğim.
Kapattı. Hayır, buraya yapmayayım.
Gibi böyle de oluyor.
Işık koyayım.
Atıyorum iki gelinlik, bir kınalık yirmi milyar tuttu.
Bir yere ben şey yapacağım arkadaşlar. Yatak yapacağım.
Sen karşı taraf şeyde diyebiliyor.
Şimdi böyle bir evimiz oldu arkadaşlar.
Atıyorum yonca. Hani ben on beş milyar verebilirim.
Aydınlık, ben korkmam. O zaman burası karanlık kalsın.
beş milyarı da sen ver o zaman.
Burası benim şeyim olsun, yatağım olsun.
Hani gene aslında ikinci gelinliği böyle durumda sen almış oluyorsun. Çünkü ilk düğün gecesi olan gelinlik parayı kırıyor.
Şimdi bir bu, bir de bu kırmızı olsun.
Gibi, anladın mı?
Hmm.
Gerçi ikinci gelin erkekleri de daha cahil kızlar.
Şimdi karanlıkta yatmamız için böyle yapmamız lazım.
Bence ikinci gelinlik daha önemli ona bakarsan.
O zaman
Çok çarçaflı.
Çünkü bütün mahalle geliyor seni görüyor kapının önünde icabında.
maalesef orası aydınlık olacak arkadaşlar.
O gelinlik daha şık olması lazım bence.
Şimdi büyük bir yatağımız olacak bizim arkadaşlar.
O mantıkla.
Ay, buraya yapmayı unutmuşum. Neyse. Arkadaşlar evimiz hazır. Bir dakika, biraz daha büyük olması için böyle yapayım.
Böyle oldu adetleri.
Misafirlerim burada yatar. Ben de
Yapacak bir şey yok.
Bir şeyde adet yok Yonca.
kendime daha çok büyük bir yatak yaparım. Onlar orada yatar artık.
Konuşuyorsun mesela.
Yapacak bir şey yok misafirlerim.
Marka belirlemede adet yok. Bak yarın öbür gün
O da çıkacak.
Şimdi evim oldu.
bu adet çıkarsa Yasin gelsin helal olsun.
Biraz daha mı aydınlık yapsak acaba?
Samsung'da anlaştılar. Misal.
Şöyle
Vallahi Yüksek Şura toplanacak. Onlar işte direktif Vestel'de anlaştılar.
buraya doğru yapabiliriz. Ama yata yatakların olduğu tarafa doğru yapamayız arkadaşlar.
Bak komik geliyor sana şimdi değil mi?
Çünkü biz burada yatacağız.
Gelinlikte marka var ama kusura bakma.
Şuraya da koyayım.
Herkes ya o Güzün ablada ya fişinde.
Bir dakika.
Hı.
Tüm mahalle.
Şimdi arkadaşlar
Kesinlikle başka bir yerden olamaz.
Hı.
böyle. Dur bir dakika.
Nişanlıklar da, gelinlikler de, kınalıklar da.
Böyle.
Bayti'nin forsu da bitti ha. Gerçi Bayti şeyle çalışıyor, karıyla.
Ortaya masa yapmayacağım çünkü şey oluyor, çirkin oluyor.
Güzünle galiba. Çünkü fotoğraflarda gördüm onları.
Hep böyle birleşiyor, baksanıza arkadaşlar.
Birlikte çalışıyorlar galiba.
Çirkin oluyor.
Güzine abla kaç
O yüzden böyle yapacağım.
Ee, ama kadın kurnaz anladı çingenelerin dünya parası gelinliğe kınalığa verdiğini.
Evim bitti. Bunun devamını istiyorsanız yorumlara basabilirsiniz ve bana yorum atabilirsiniz. Bay bay.